Götünü yalama oraya işe.
Ay. Çok tatlı ki.
Al da götür, al da götür hadi. Şş. Bebişini al da götür. Şş. Bebişi al da götür al.
Tutamıyor ki artık.
Artık tutamıyor.
Ağırlaştı ya, canı acır.
Ağlar.
Kendi de biliyor götüremeyeceğini. Al kızım.
Dişiyle tutarsa canı acır, artık ağırlar ya. Ama o da elini arıyor. <laughs>
Ay. Al da götür. Al. Götür. Oraya değil, hayır. Hiç kusura bakma.